<laughs> Ay ay, anca böyle bir şey olabilirdi zaten. Hani başka bir şey olamazdı ya. 10.000 Days'i vurdum abi. Hadi. Hadi bakayım. Hangimiz daha iyi gördük. Ha, hadi bakayım. Ne oldular 10.000 Days? Bak gelen adam. Bak bak biri daha geldi. Dur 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 dur. Gelen adam kulübenin içine girecek. Bunu öldürecek. Sonra ben onu öldüreceğim. Bu da olur. Bu da olur. Hadi ya, çalamadım ya. Allah canını almasın, çalamadım ya. Ay ya sen öyle deme ama bir konuşsaydık ya. Böyle bir infaz etme şekli yok. Ha, böyle bir şey yok yani. Bir konuşup dertleşseydik her şeyden önce.
Has ever come to be a 1v1. One, oh, he saw him. He saw him. He's broke just below. He saw him. He's gonna be white for so long.
Vur!
Jump and he wins it.
Vur!
Mithralius. <laughs>
Bütün mermiyi boşalt. Mitra bütün mermiyi boşalt. Bütün bir daha reload at, bir daha sık. Bir daha reload at, bir daha sık. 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 Zor bir fight bu.
Do you push upstairs or do you not?
Orada bir M16 gördü. Almamayı tercih etti.
Codemarco could go on the balcony. He's done just that. He wants to get away from here, though. He does have a helmet and a vest, but only under half HP. You know what he needs to do is he needs to bait out a shot. He needs to bait it again. Do it one falls. There's just one more shot left, though.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi Marco.
Does get the flush in. Smash is there to help.
Diğerinin de canı az.
Let's see now, Codemarco. He has
Çok iyi! Marco zıplayan ese.
faring as well as they would have wanted to a 0-point game last game, mainly because of the vehicle miss made it hard for them to do anything. Offstreak wanted to push through, but got blinded by his own flashbang, and Smash can penalize him because of it. Unfortunate, but Winstreak doesn't seem like.
Arkasından motor daha geliyor. Arkasındakini sıkacağım ben.
Süper be.
Çok iyisin.
Ay helal be.
Oh!
Yön ne?
230 işte. Ne?
Helal lan. Anana vurdunu. Ben sana. Aa adam.
Hadi. Drive atıyor bana. Sen şu gribi ben bir değiştireyim de. Bok gibi birader bu araba. Oğlum bu ne ya?
Nok nok nok.
Kaç? Sizin neresinde?
295.
Aha, gördüm. Sizin kayanın sol tarafında.
Evet. Bak koşuyor adam.
Oha.
Abi mermi direkt gidiyor ha. Çok yukarı çekme.
Ananın gözünün.
Lan. Abi ne yaptın?
Al sana. Al sana. Bir compound içinde resmen. Adam var adam.
Toki'nin altında var bir tane. Gördüm.
Ay.
Bana sıkıyor, drive'e deniyorlar.
Kaç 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 çocuğum kaç.
Gel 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 köprüye gel.
Abi geliyorum.
Nak. O da nak. Motor.
Tamam Bırakın oğlum, bir sakin olun ya.
Flash gözücü.
Kırıkta da var.
Ne?
Diyor. 6 kişi var gerçi. Birinin burada olması muhtemel. Şunu vuralım ilk önce.
Böyle çok çok bir yere gitmen lazımmış gibi gidiyor ya. Orada in. Ondan sonra şuraya doğru koş. Ondan sonra tek gel. Aferin, şimdi lobiye. <laughs> Ne söylersem yaptı ya eleman.
Oo, bunu da nasıl vurdum lan? What?
O zaman iyi izle, iyi izle, iyi izle, iyi izle. İşte var ya.
Ne yapıyorsun lan?
Lan oğlum adam durdu orada. Aa bu da düşmüş.
Bir de birbirlerinden haberi yok yani.
Sniper biri.
Bir tane solundaki ağaca geçti onun.
Lan ben oraya bombamı atmaya gidiyorum ya.
Ben de bombaya gidiyor.
Oraya bir bombaya çıktınız mı? Wipe'ladınız mı?
Al sana bombe. Herhalde bir nakta aldılar. Sanır isem.
Başka yerden de kaldılar. Kanka biz bir söyleyeyim mi? Dua edelim de sağ taraf bize bakmasın.
Bir dua et bakayım.
Oy.
Elhamdülillah.
Bak.
Ne oluyor lan?
Ay.
Geldi hepsinden ya.
Age board be.
Sees.
Yeah, now Team Sneak will find themselves between two different teams. It's going to be DA coming from the backside from the eastern side. Nixie goes down, and Team Sneak, they are in a bad trouble as the shots are coming towards Seagull goes down as well. It's going to be Codemarco Mert will get the finishing one from Nixie, and Team Sneak, they will go down in just couple seconds, and we have a rerun from the DA in Northern Light situation. Mitraleus goes down, Batulin will find an angle. Codemarco Mert only remaining as this thing is going to go down to the wire.
Really tough for Codemarco and Mert to get this one in there. Both caught, and once again, Northern Light, the sheep herders of DreamHack right now, are pushing forward. As I say that, though, Marco finds the first. Lou falls into 2v3, still very difficult for them to win. They're trying to make their way forward, push on. Great damage coming in there. Spiro down to half HP. Codemarco needs to push over the top, tries to peek forward, needs to hold down and reload though.
Yeah, it's 2 versus 3 situation. Codemarco will lose some damage. Spyro goes down. So now it's going to be 2 versus 2 situation. Codemarco 60.
Any info to come from, and that's the big part here. Because the circle shifted back north, it became so damn difficult to get any info. Ooh. Nice double from Ketpa, though. Keeps Etiquette alive. I thought he was done and dusted, but no. Adams pushed in, tried to get them down.
They, of course, have a nice compound.
Şimdi Blaze bir tane naklayınca pushlama kararı geldi. Lyron tek başına yaklaştı, bayağı çok damage yemesine rağmen çok güzel bir nak daha geldi. Scooby-Doo gerçekten ilginç. Ama tepeden bir bomba gelecek şimdi. Scooby'nin kili çekilecek gibi duruyor.
Oğlum daha kaç? Ben 1 vs 4 falan mı atıyorum ya?
Yok, rez almış onu.
Avradını rekt oldum.
Flash'ım var. Ne oluyor abi? Eline sağlık.
Avradını be. Ne avradını be. Ana küstü lan çocuk bize. Orhan Cancım.